Evet arkadaşlar, bugün sizlere e, kedilerimi bahçeme getirdim ve temiz hava alsınlar diye. Ve tavuklarımı da biraz besleyeceğim arkadaşlar. Başlayalım. Ama girmesin. Evet. Oynasınlar, ondan sonra yemeklerini veririz arkadaşlar. Çünkü yapamam böyle. Vururum kafasına yanlışlıkla. Evet. Bari ben de başlayayım arkadaşlar. Onlar bari gittiyse. İlk önce toprağımızı kazıyoruz. Arkadaşlar. Kazıyoruz. Tabi tavuklarımızı çağırmıyoruz şimdi. Evet, şimdi çağırabiliriz. Gel Dodo. Aferin Dodo. Şimdi kazınca bırakıyorsunuz ki kendiniz bırakıyorsunuz. Tavuklarınız eşeleyerek o yemleri bulacaktır arkadaşlar. Ve burada da izleyebilirsiniz kedilerin oynamasını. Ben orada kazıma yapayım. Bak. Ben. Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi şimdi elime ben aldım kamerayı. Şimdi şimdi sizlere tavuklarımı göstereceğim. Renklerini ve tatlılıklarını. Evet, bu. Bunun ismi Dodo. Kırmızı olan değil. Onu da Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunun ismi Dodo. Ki, <clears throat> siyah olan Dodo'dur ve size çok yakınlaşır. Çünkü o bir ev tavuğudur. Bu ise bunun ismi ise Güneş. Çünkü güneş gibi parıldıyor ama parıldamıyor da sayılır. Ama rengi güneşe benziyor. Yani benim güneş. Evet, diğerlerine gidiyorum. Bunları da çekelim arada. Zincir düşeceksin oradan aşkım. İner misin? Dur, inemiyor arkadaşlar. Arkadaşlar inemiyor. Gel. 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 İn in. Gel elime bas. Gel. Neyse buraya kadar. Evet, şimdi diğer tavuklar mıncırı indirdim. Yine. Merhaba. Bu bunun ismi ise Çilli. Çilli. Çünkü çilli gibi benekler var ve hoşuma gitti.
Evet, çillimi göstereceğim de bu çok korkak gidiyor, kaçıyor benden. Alo, gel buraya. Heh, bu da çilli. Benim en sevdiğim tavuğum da olabilir ama ikinci en sevdiğim. Bu birinci en sevdiğim Dodo. Bu da bu çilli. Bunun ismi Çilli. Tamam. Sıra geldik buna. Kara Kara Fatma bunun da ismi arkadaşlar. Çünkü ben buna karaya benzettim. Siyah olduğu için. Evet arkadaşlar, bunun tutması zaten çok zor. Kaçtığı için bu. Evet, Dodo'yu sevebilirim. Evet arkadaşlar, annemin peşinden gidiyorlar. Ve Ginger, Ginger, Ginger sen tavuk musun aşkım? Bir tek bu girmedi, bari sevelim. Gel. Gel gel. Çok tatlısın. Hadi yumuşacık patates. Biraz sevelim bunu. Evet tamam, girebilirsin. Hadi git. Hadi gir koş. Evet, İncir'i annem çağırıyor. Getirmem lazım, gel. Hadi gel bakayım. Hayır, oraya girme. Oraya girme. Dodo zaten kümesin kraliçesi. Kim gelirse dövüyor. Dodo, hoş gitti, hoş gitti. Mıncır nerede?
Orada gelecek. Gel.
Mıncır, dur sen canım. Mıncır. Pıs, pıs, pıs. Oğlum. Mıncır. Pıs, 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 pıs. Mıncır. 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 Buraya bak, gel. Pıs, pıs. Neyse gel. Evet arkadaşlar, bunları alıyoruz ki güzel şeyler yetişsin, yoksa bütün şeyleri bunlar yiyor. Evet. Bu çıkmıyor ama buradan da alabiliriz arkadaşlar. Evet. Ve içeri girelim. Evet arkadaşlar, orayı da hallettik. Şimdi sıra geldi şeylere arkadaşlar. Taşlara, taşları koyacağız biraz. Ama ben bunu nasıl... <laughs> Neyse ben bunu koyup geleyim. Evet, taşları da koydum buraya. Şimdi sıra tavukları beslemede yine. Evet. Ya da ilk önce çekiç takmasını yapalım. Zaten birkaç tane şey düşmüştü. Çekiç. Ama düşüyordu az kalsın zaten. Orada çivi vardı, çıkıyordu. Onu bir düzeltelim bak. Şurada. Tamam. Şimdi başka nerede çivi vardı? Şu. He, şurada. Şurada bir tane çivi var.
Tamam. Hoppa. Parkur. At. Gel. Ginger nasıl bakıyor? Nereye gidiyorsun? Şimdi tavukları bu tarafa getirelim, çıkmasın. Hayır. Hayır. Gitme. Neyse o, o kalsın. Dodoy o tarafı hadi. Hadi. Go go go. Şeyler basmayın. Mıncır çeveyim bir. Mıncır. Sevemedim. <laughs> Niye baktın sarışın? Buraya da bak. Çık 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 çık. Bana bak. Bakmıyor, içinde köpek var ama. Şşt. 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 Çık çık çık. Anne, ne yapıyorsun? Hı? Gel. Gel. Geleceksin. Oynayacağım bizde. Niye bir şey. Neyse. Tamam. Şimdi kedilere bakalım. Kediler bununla oynuyor. Tamam. Ginger nerede? Ginger. Bari Ginger'ı sevelim. Ginger'ı sevmedik. Gel. Gel, tutamıyorum. <laughs> Tutacağım seni. Tutamadım. Nereye gidiyorsun? Hey! Ha? Hayır, oraya çıkma. Kötü kedi. Hayır. Gel buraya. Gel verim. Geri gel. Gel. Geri gel gel. Oğlum geri gel. Aferin. Aferin. Aferin.
Gel gel benim kızım gel anne aman. Gel aşkım gel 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 gel. Oy benim bal kızım nerede benim bal kızım gel gel. Atla. Atla annenin kucağına bir sevsin anne seni. Anne bir sevsin seni anne. Uş. Uy benim balım tutuk. Kızım benim bal tutuk. Kızım benim bal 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 bal. bal. Oh, bir tane lahana yer miymiş benim kızım? Hı? Oh afiyet olsun. Oh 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 oh. Hı? <clears throat>
Niye kazıyorsun acaba? Hı? Ne saklıyorsun? Kemik mi saklıyorsun? Köpek değilsin sen. Dada, keyfindesin. Ha?
Ay, annenin güzel kızı.
Gel.